Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zebra Napolyon yapacağız. Yapımına geçelim. İlk önce Napolyon hamurumuzu yapmakla başlayalım. Onun için gereken malzemeler dört yüz gram un, iki yüz gram kaymak, iki yemek kaşık dolusu kakao, bir yumurta, bir çay kaşığı da tuz, iki yüz gram tereyağı yoksa da margarin, ama mutlaka buzlukta beklemiş olması lazım. Yani yağımızın donmuş olması lazım. Çünkü rendeleyeceğiz. Kabımıza unumuzu alalım. Tuzumuzu ekleyelim. Karıştıralım. Rendemizi alıyoruz. Donmuş olan yağımızı una buluyoruz. Rendeliyoruz. Yine una buluyoruz. Rendeliyoruz. Yani yağımız bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Sürekli una bulayarak rendeliyoruz. Gördüğünüz gibi yağımızın tamamını rendeledik. Bu şekilde oluyor. Şimdi yumurtamızı ekleyelim. Bir tane yumurta, yüz gram kaymak. Karıştıralım. Şimdi karışımımızı ikiye ayıralım. Çünkü yarısı kakaolu olacaktır. Yarısına kakao karıştıracağız. Kakaomuzu ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Şimdi hamurumuzu sadece toparlıyoruz. Böyle. Toparlamış olduğumuz hamurumuzu dörde bölüyoruz. Toparlamış olduğumuz hamurumuzu dörde böldük. Şimdi bunları yuvarlak şekil verelim. Biraz sıkıştırıyoruz. Bu şekilde. Kakaolu hamurumuzu da aynen bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini beze haline getirdik. dört tane normal, beş tane de kakaolu. Üstünü kapatalım ve bir saat buzdolabında bekleteceğiz. Napolyon hamurumuz dolaptayken biz de kremasını hazırlayalım. Onun için gereken malzemeler iki yüz gram toz şeker, bir paket vanilya, iki yemek kaşık nişasta, iki yemek kaşık un, iki yumurta, dört yüz milim süt. Kabımıza alalım malzemelerimizi ve güzelce karıştıralım.
Pişirmek için ocağımıza alalım. Pişirirken de sürekli karıştırmamız gerekiyor. Altına tutmasın ve topaklanma olmasın. Koyuluğu bu şekilde oluyor. Şimdi başka bir kaba alalım ve soğumaya bırakalım. Üstünü mutlaka kapatalım. Kurumasın. Bir saat dolapta beklemiş olmuş bezelerimizi çıkardım. Şimdi tek tek açacağız ve pişireceğiz. Bezelerimizi yağlı kağıdın üstünde açalım. Kolay olur. Çok az un serpelim. Yavaş yavaş açalım. Bezemizi bu kadar büyüklükte açmamız yeterli olacaktır. Çünkü yirmi santimlik kalıp kullanacağım. Yani yuvarlak açmamıza gerek yok. Çünkü kalıbımızla keseceğiz. Ona yuvarlak şekil vereceğiz. Şimdi kalıbımızla keselim. Biraz bastırıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi yuvarlak şekil aldı. Yani kalıbımızdan bir iki santim büyüklükte açabilirsiniz. Yuvarlak şekil alması için iki yüz derece ısınmış fırında yedi sekiz dakika pişireceğiz. Herkesin fırınına göre değişebilir. Arada kontrol etmenizde fayda vardır. Birisi fırında pişerken biz de öbür bezemizi açalım. Bunu da aynı şekilde açıyoruz ve kalıbımızla kesiyoruz. Hepsini bu şekilde pişiriyoruz. Kenarlarını alalım. Çünkü Napolyonumuza en son süs olarak kullanacağız. Bu kakaolu Napolyonumuz gördüğünüz gibi hepsi de aynı şekilde. Harcımız tamamen soğudu. yüz elli gram oda sıcaklığında beklemiş olduğu tereyağımız ve yüz gram da labne peyniri. İlk önce tereyağımızı kabımıza alalım. Labne peynirimizi de ekleyelim. iki üç dakika çırpalım. İkisini birlikte güzelce çırptık. iki üç dakika. Şimdi harcımızdan azar azar ekliyoruz ve çırpıyoruz.
Napolyon kremamız hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi hepsini pişirdik. Kremamız da hazır. Şimdi Napolyon şeklini vereceğiz. Yani listlerimizin arasına tek tek kremadan süreceğiz. Üste gelecek şekilde koyacağız ve şekil vereceğiz. Bir tane kakaolu, bir tane normal. Bir tane kakaolu, bir tane normal. Sırasıyla böyle diziyoruz. Aralarına kremasından sürüyoruz. Öyle şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi kremamızdan her yerine sürdük. Kenarlarını ayırmıştık bir kaba. Bir yemek kaşığı pudra şekeri ekliyoruz. Biraz parçalıyoruz. Napolyonumuzun dış kısmına süs olarak her yerine ekliyoruz. Bu şekilde süsledik. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Bir buçuk iki saat dolaba kaldıralım. Dolapta dinlenmesi gerekiyordur. Mutlaka dolapta dinlendirin. Ondan sonra servis yapacağız. Zebra Napolyonumuz da hazır. Harika görünüyor. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.